Ayran Gamers'tan herkese merhaba. Ben Barış. Ee, şimdi buradan ya da okey. Böyle yapalım. E, hayatta kalma, hilelere izin ver, kapalı, yapılar oluştur, açık, dünya tipi varsayılan, bonus sandıkta kapalı, hayatta kalma başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Hmm. İnşallah yüklenecek. Videoyu açtığımdan da olabilir bu arada. Heh. Açıldı. Ee, başlar başlamaz böyle başladık. Bunu al. Bunu niye aldım ki ben? Dur bir dakika. Şimdi aklıma. Hı. Hadi be. Hadi. Abi skinim neden böyle? Neden böyle ya? Adım... Ya bir git dur ya. Heh. Şimdi ilk önce odun kesmekle başlayalım. Hızlı hızlı. Hemen buraya bir crafting table. Şuradan al hemen. Bunlar da işte üç. Dur lan ne oldu işte. Heh. Şuraya koy. Hemen yapalım. Çubuğumuzu. Bu hemen düğmeymiş. Wooden tahtası. Şimdi çubuk, çubukla balta yapalım. Bir böyle kazma. Bir de lanet olsun odun yetmiyor ya. Heh böyle. Hı. Ne biçim tahta balta lan? Al.
Ne biçim texture pack lan? Ben de dış görünüş olarak böyle beğenmiştim ama bu saçma durdu. Böyle böyle. Şimdi hadi buna bakalım. Bu da olmadı. Equanimity'yi deneyeceğim. Bu arada size de texture pack'leri gö- gösteriyorum bu arada. Bu ne lan? Bu ağaç çok berbat gözüküyor bunda. Ben bu kadar uzun mu abi? Abi bence en iyisi. Harbi diyorum. Equanimity'ye geçir. Bunu da kapat. Tamamdır. Bu iyidir herhalde. Bak bu güzel benziyor derken. İyi ya. O kadar da kötü değil. Abi benim texture pack. Ah. Resource pack bu arada, ben alışmışım. Texture pack diyorum. Bayağı odun lazım bir de. Direkt madene girmeyi düşünüyorum. Bu bölüm. Direkt madene girmek istiyorum. Ama madene işte taş toplamak için. Şu anda altmış altıncı kattaymış. Valla bunlar çam ağacı olarak gözüküyor. Çok iyi. Oradaki telefon var. Ben nereye koymuştum? Ha burada. Şunu al. Şimdi hemen kazmamız var. Kazmaya başla. Şunu al. Ya işte kaz. <clears throat> Hızlı hızlı. Heh. Bayağı taş toplamak lazım.
Hmm. Şimdi hemen çubuklar nerede lan? Neyse yapalım. Ya uf. Ya kafam karıştı değil mi? Üf. Nasıl? Şimdi bir dakika. Ha. Çubuk yapacaktım, unutuyordum. Şimdi bunu al. Taş. Sonra başka. Bunu buraya geçir. Bunu buraya geçir. Çubuk bir tane daha lazım. Dur. Lan bir tane değil. Abi bir tane koyuyorum, iki tane gidiyor ya. Şimdi aa, kılıç yapacaktım, doğru. Gerekmiyor. Unuttum. Kafam karıştı ya. Heh. Bunu da al. Şimdi bunları bire koy. Bunu da ikiye koy. Tamamdır. Oh be, rahat. Bunlarla hızlı hızlı kaz. Kaz. Sesim iyi geliyor mu bu arada bilmiyorum. Kömür çıkaydı iyiydi. Bu ne lan dışarıdan sesler. İnşallah gelmiyordur. Gelirse çok fena. Ana! Abi. Hayret, canavar yok. Derken neden yok diye. Abi bir dakika, şunları alayım öyle. Barışçıl'da oynuyormuşum. Şu demirleri aldık. Tah. Kömür lazım bana. Şu anda videoda gözüküyor mu ki? Ya parlak. Kömür. Buldum. Taş kazıp yukarıya çıkmam lazım. Buraya bir de buranın üstüne bir de şey ev yapayım. Tam olsun.
Hmm. Bitti. Başka demir var mı? İncelesek. Şimdi hepsini topla. Yok, burası kalsın. Ama yine de biz yukarıdan bir şey çıkmadan. Zaten taş şey yapmamız lazım. Yukarıya çıkabilmek için. Kaç tane taş var? elli bir tane yeter. Ve o deliği bulmak lazım derken. Hayır, demiri koydum. Ya taş sandım. Şimdi, heh. Ben bir an önce şey yapayım da siz göremiyorsunuzdur. yirmi tane yeter. Bunu buraya koy, bunu da buraya koy. Heh. Şimdi buralara koyalım. Heh. <clears throat> Bu arada sesin gelip gelmediğini de bilmiyorum. İnşallah geliyordur. Gelmiyorsa da şans. Hmm. Tamam, başka demir yok. Burada bütün düşenleri alalım. Başka bir yere düşen yok. Bu demiri nasıl görmedim ben? Map'in başı ve biz maden bulduk. Kömür de var burada. Dur şunları alayım. Dur lan, kazmayla kazıyorum. Hmm, hmm. Bir de şuradaki meşaleyi alırsam.
Bir dakika. Sen kapıyı kapat git. Kapıyı kapat git. Şey kapat git diyorum. Kapat git diyorum. Geri döndüm. Hmm, nerede demir? Ha. Niye koymuyoruz? Buraya koyalım. Alalım. Düşüyordum sandım. Bir dakika, başka var mı? Kömürler var. Hemen alalım buradayken. Şimdi şunları da alayım. Heh. Şimdi inelim. Bu kadar kömür yeter ya. Yine demir. Öh. Bu madeni sevdim. Biz nereden düşmüştük bir de orayı bulabilsek. Buraya da buraya gidiyorduk. Buradan galiba. Aynen oradan. Şimdi buraya yok ya taş. Bunu değiştir. Ha. Ya niye oraya koydum ki? Niye gitmiyor lan? Ha. Ha, burası. Şimdi buraya bir tane meşale. Ha. Buraya koy. Bu arada gece olmuş. Ben bir de şuradan normal yapayım. Ha. Koyun bulsaydık iyiydi. Biz direkt madene giriştik. Ya üf. Yine mi? Neden böyle yanlışlıklar yapıyorum ki? İnşallah bir tane işte canavar falan gelmez.
Küçük bir ev yapalım bugünlük. Hemen. Gece de bir şeyler yapacağız artık derken yine düştü. Şurayı böyle yap. Böyle. Kapat hemen ya. Lan. Tamamdır. Heh. Şuraya yap işte böyle. Çok karmaşık. Ya oraya niye koydum? Neyse ben düzeltirim. Tamamdır. Bu kadar yeter herhalde. Hı, buraya da kapı koyarız. İşte bu kadar. Bir de şuraları kapatalım böyle. Küçücük ev. Ev, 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 ev. Dur, şu, kır. Yok, buraya da şey kapatalım böyle. Burada şey şuraya meşale koyalım ki anlayalım. Hmm, buradan yap hemen. Kapı. Ya. Kır. Şunu. Ya. Ne oluyor ha? Hele şükür. Şöyle yap. Şunun üstünü de kapatalım. Tamamdır. Tamamdır arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. İlk bölümümüz böyle geçti. İşte gece de geçecek inşallah. Böyle bekleyeceğim. İyi günler, iyi oyunlar. Kanalımıza abone olmayı ve hmm, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.